Yeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Bu seneki üretimlerimizden sadece Light Brahma ve Rır var. Light Brahma elimde kalmamıştı. Geçen sene bir tane abimize hediye ettiğim Brahmalar vardı. Onlardan yumurta aldım. Tekrardan kendimize civciv çıkarttık. Rırlar da kendi anaçlarımıza ait olan rırların yumurtalarından çıkartmıştık. Birazını sahiplendirdik. Rahibe fizanlardan biraz yumurta çıkarttık, sahiplendirdik. Bunlarla beraber çıkanları. Bir parti de kendime koydum. Allah nasip ederse onlardan da çıkartacağız. Makineyi bu yıl iki defa çalıştırdım. Başka da çalıştırmadım. Bu civcivler daha on beş günlük. on beş günde altmış yetmiş liralık falan bir yem yediler daha. Ve daha çok da yem yiyecek gibi duruyorlar. Fiyatların yükselmesiyle bizim sektörde maalesef gerilemeye başladı. Bunları daha şimdi dış kumese aldım. Ana kucağındalardı şimdiye kadar. Maşallah gelişimleri çok güzel. kırk yedi tane civciv var burada toplamda. Gelecek dönemde sizlere parça parça video atacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.